Abi evet. Yes be. Abi evet ya. İşte bu ya. Herkese selamlar. Yeni bir Slime Manager videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birkaç tane yorumdan duyduğum kadarıyla bana diyorlar ki Hunter ve balı birleştir. Hunter ve Ping'i birleştir. Ya yani herkes birçok farklı şey söylediği için gene neyle neyi birleştirmek sanırım bana kaldı bu zor karar. Ama gene teşekkür ederim yorumlarınız için. Bu arada bir küçük duyurum var. Artık kanala bir günde 2 ya da 3 video gelecek. Çünkü ben iki kanal işletiyordum. Diğer kanalı bırakmaya karar verdim. Çünkü eski bir kanaldı ve abonesi ölüydü vesaire vesaire. Raffinelli link verdi. Güzel. Şimdi bunları neye bakıyoruz? bunlar bize blueprint veriyor. Onları yapmak için bakıyorum. Şimdi ufaktan bu uyuyalım. Ve aynı zamanda yorumun bir tanesinde şey okudum. Çok işime yaradı onu okumak. Hani benim geçen bölümde açamadığım bir tane kapı vardı ya. O kapıyı açmak için 3 tane o heykelin ağzına plot vermek lazımmış. Onu öğrendim. Sağ tarafında bir tane daha şey varmış onun. Heykelcik. Puzzle vesaire gibi bir şey varmış galiba. Onu da açacağız. Oranın içinde ne çıkacak merak ediyorum. Çünkü bir önceki oynadığımda da açamamıştım onu. Birkaç tane oyun serisi gelecek. Slime Rancher iki güne bir ya da günden güne. Yani bir gün arayla gelebilir. İşte her gün birer video gelebilir size Adventure'dan ama Slime Adventure devam ediyor. Ee, hocam birer ya bu tavuklar dışarı çıkıyor. Keşke bu tavukların da üstünü kapatabilsek ya. O bundan çile çok fazla var lan. Şimdi bunları besleyeyim. Böyle biraz şunlara şundan vereyim. Bir küçük ben şu pilotları bir satayım. Buradan tavuklarımızdan da alalım besleyelim diye. Şöyle bak hocam bak burada neslin lan sen? Elde çıkın var. Niye çekmiyor lan eşek? Çıksana. Heh, o kadar yaptırdım ben sana bir sürü para verdim. Çekeceksin. Abi ya lütfen görevimizi yerine getirelim ya. nedir ya. Çalışmıyor ya bu makine. Klasik 3 tane bundan. 3 tane bundan ve 3 tane bundan atıyorum. Üst üste değil kardeşim. Üst üste değil. İn aşağı. Heh. Tamam. Şimdi aslında bu horozları bir depolama gibi bir şey yap. Biriktirsem olur. Çünkü Hunter her türlü bundan yiyor. Çok da seviyor. Okay, bunlar Stony. Stony buranın. Usta bir yerde buranın. Ama bura içinde var ya her şey var buranın. Bir ara temizlemem lazım buraları. Şşş o bir sürü plort var. Biraz satalım bunlardan ya. Ya ileride eklenir mi bilmiyorum ama. Mesela şuraya aslında bir şey eklenebilir. Direkt hani satma gibi bir seçenek eklenebilir. Çok daha az uğraştırıcı olur. Umarım eklerler. Eklerlerse mutlu olurum. Şimdi şurayı mı alsam? Aynen burayı alayım. Hocam burayı aldım. Artık yeni bir yerimiz var. Bir mükemmel bir yer burada yiyecek yetiştireceğim. Onu söyleyeyim. Burada herhangi bir slime yetiştirmeyi düşünmüyorum. Fakat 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 fakat. Şimdilik buraya şöyle bir tane şey yapalım. Her şeyini al buranın. Paramız var zaten. Hunter ne yiyordu? Tavuk yiyordu. Bal ne yiyordu? Balda Bal çilek yiyormuş usta. O zaman şöyle yapıyoruz. Yani birer pilot almaya şu anda şey yapacağım. Sonra bir ara gittiğimde ya bu e, sebze vesaire yiyen e, yani bu aslında bu slime'ların kafam karıştı dur. Bu slime'ların her şeyi yediğini söyleyen bir arkadaşımız vardı biliyorum ama ben sadece pilotları ikişer ikişer alabilmek için her şeyden vermiyorum. Allah'ın aç durma. Al. Bunlar da var ya çok kötü ya. Bunlar sürekli yediği için problem yaratıyor. Bunlara tek tek aslında elle beslesem daha iyi olur da neyse. Bu Problem değil usta. Şimdi bana biraz çilek lazım. Nereden alayım. Bunlar çok var. Aa bak burayı toplamam fırsatımız oldu. Güzel. Burayı toplayayım ben böyle. Sonler buranın abi. Sonler buranın değil. Bunları da hem ayarlamış olalım ya. Allah. Oo çok korktum. Çok korktum gidiyordu. Her şey gidiyordu. Ya abi buradaki tavuklar var ya. Nasıl yapacağız ya? Çok fazla tavuk var içeride. Ya burada stony olmaması lazım. <laughs> Ama stony var. Çok fazla stony var. Kötü. Bu kötü yani. Usta. Aslında bu normal tavuktan verebilirim şu anda ya şeye şuradan bir iki de horoz alayım. Bu neyin? Sony. Sen de buranın. Bir tane horoz verin bakayım bana. Bir tane horoz istiyorum. Plot istemiyorum. Horoz. Evet. Bir tane daha horoz var mıdır? Bir saniye bir tane. Açılın gençler. Ha, Oraya bir tane tavuk kiri yapayım da. Bunları ayrı ayrı besleyeceğiz zaten. O zaman bir tane daha şuna satın almam lazım benim. Evet. Doğru. Doğru iyi. Şuraya alayım bunda. Şimdilik böyle yapacağım. Birlerde birleştiririm. Belki bugünün sonunda birleştiririm. Bilmiyorum. Ama şu anlık böyle. Her şeyi aldım. Param çok olduğu için harcıyorum. Umarım Pişman olmam daha sonrasında. Hunter'lar buraya usta. ballarda buraya geçsin. Ballara ha dur şuraya şuraya çilek ek. buraya tavuk mu yapsam? Buraya tavuk yapayım. Her şeyini alacağım bunun. O diğerine gerek yok ya. Tamam. Onlar orada çoğalırlar. Hocam sizin şey almadık mı bize? Ha bu tarafta mı? Okey. Ha burada. tam şuraya çilek ekelim. Şimdilik bir çilek yeterli. Hem de bunlar ileride de şunu da alayım da çıkarlarsa falan gelmesinler buraya. Abi çok iyi ya. Bak ağaç nasıl çıkıyoruz hızlıca. Okey bunları da buraya ekleyelim. Tavuk getireceğim buraya. Bir tek tavuk getirmem mi kaldı? Gitmişken bir iki yeni slime'da hunter. E, hunter diyorum ya. Hunter bedeği. Şey lazım bana. Şeyin plortu var ya. Oo dışarı çıkıyorlar abi bunlar. Bu ne usta? Breyer içerinin. Bu arada bir şey sormak istiyorum. Ark Survival sever misiniz ya? Ark Survival oynasak mı? Ne diyorsunuz? Bunu yazın yorumlara abi. Olan bak tavuk gördüm orada. Gel lan buraya. Ne yapıyorsun lan sen dışarıdan içeriye girip şey mi yapıyorsun? Bu arada bir şey daha sorayım. Minecraft başlayacağız. Ya yani Minecraft başlamayı düşünüyorum. Ama modlu Minecraft başlayacağım bu arada. Vanilla sürümü değil. Sizce hangi Minecraft'ta başlamalıyız? <laughs> sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Usta bu fazla. Sen git. Aklım çıktı lan. Sen ne yapıyorsun? Sen niye çıktın dışarıya? Aa. Ah. Hocam öyle bir şey yok. Bunlar aç mı kaldı? Yo aç da kalmadı. Bunlar niye dışarı çıktı ya? Aa çıkmayın dışarı. Sizce hangi modlu Minecraft başlayalım? Ben Minecraft şeyden indireceğim bu arada. Onu da söyleyeyim. Nereden indireceğimi. Bu kurs. Kurs force mu ne? Öyle bir yer var ya. Modpacklerin olduğu. Hazır modpacklerin olduğu. Oradan başlayacağım. Sizce hangisinden başlamalıyım? Onu yazarsanız mutlu olurum. Ya e başlayalım mı ya da? Yok abi başlamada diyebilirsiniz. Kendiniz bilirsiniz. Satalım. Biraz da paramız oldu. Fena değil. Çok iyi değil ama idare eder yani. Şunlar da... De verelim Sürekli verelim ya Yazık açlar. Sürekli ama açlar yani. Ne yapsınlar yazık. Alın kız. Okey ben gidiyorum. Ben nereye gidiyorum? Ben o diğer şey var ya onu açmaya gidiyorum. Açabilirsem eğer arkadaşın dediğine göre. Ya umarım plort istiyorsa da oradaki plortlardan bir tanesinden istiyordur diye düşünüyorum. Umarım öyledir. Değilse de yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Acaba hikaye eklenince şu olay ne olacak? Yıldız geçidi midir? Nedir? Orasının olayı ne olacak? Şimdi arkadaş diyordu ki, burada, onlara gidiyorsun. Binaşa. Hah, buranın sağında bir yerden gideceğim abi diyordu. Buradan mı? Bakıyorum. Buradan değil. Demek ki yukarıdan olabilir. Yukarıdan bakalım bakayım de. Belki de yukarıdan gidiliyor. Oo! Burası yine kötü kötü olmuş bunlar. Arkadaşlar siz yani var ya çok kötü kötü oluyorsunuz. Seni kurtarayım mı? Hadi seni kurtarayım. Hadi gene iyisin. Burada olmasam ne yapacaktım? He, ondan sonra yiyeceklerdi bak seni. Kıymetini bir de. Ama Hocam sen ne yapıyorsun ya? Şimdi buranın sağından diyordu git. Evet doğru söylemiş lan. Eyvallah bunu kim yazdı kim söylese yazabilir mi ya? Çok teşekkür ederim valla. Orayı çok merak ediyorum. Bu ne? Hunter bu da. Hunter alıp gelelim buraya. Hocam Hunter lazım. Aa hepsini yemişler. Lan insansızlar. Bırak lan adamı. Hah. Gel ben seni besleyeyim. Gel biz gidelim ben seni besleyeceğim. Sen tavuk yiyordun değil mi? Aynen tavuk yiyordu. Hocam bir saniye. Müsaadenizle ben bir tavuk bulayım önce. Tavuk var mı? Hayır o benim. Hah tamam yemeyin. Okey. Aa rik değil. değil bulalım abi. Rik bulduk mu alalım. Ay tatlış. Al kız. Hah yumurtla. Sakın bak. Flort benim. Hah tamam. Okey. Güzel bir tane de bulduk. Bu iyi. Hocam bir saniye müsaadenizle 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 Müsaadenizle. edin çok merak ediyorum oradan ne çıkacak ya Bu bölüme güzel bir başlık atmam lazım ne atayım Kimsenin açamadığı gizli yeri açtım Ey yavrum ey Ve attım evet ne, ne açıldı mı şimdi Aa vallahi açıldı lan ne var burada Ana! Bu bölümün başlığı gayet güzel belli oldu. Bu çok güzel bir şey biliyor musunuz? Bu mükemmel bir şey. Hatta gidip hemen yapsam mı ki ya? Ya hemen, hemen gidip yapacağım. Ya da hmm. Fruit da alalım bir tur. Aa şey bulalım şey bulalım. Mango bulalım. Mango lazım bana. Mango bulalım. Hocam bir saniye. Müsaadenizle. Eyvallah eyvallah. Sıkıştırmışlar bak ne yapıyorsunuz lan? Yazık ya çocuğu sıkıştırmışlar orada. Ya bırak bir şey yok usta. Hayat böyle işte. Allah! Uçmam bitmiş. Uçmam bitmiş ağlardım biliyor musun Ağlardım ya ağlardım gerçekten ağlardım yani Uçmam bitmiş ya Hocam bunu dikkat almam lazım ben var ya unutuyorum bunu hep basıyorum sanki sürekli atlayabiliyormuşum gibi Spandalı bulabilirsem Su alayım Plime'ını Sonra yavaştan şeye gidelim aa spandalı bulabilirsem alayım dedim ve buldum usta Ya sen nesin sen sana, sana ihtiyacım yok benim Flutur'un şeyini de alayım Flutur'un bu arada flutur'un kendisini almayayım diyeceğim Flutur'un splot'unu alacağım ben Hocam al En aşağı Heh Ver. Ver bana. Of iki tane. Çok güzel. Var mı burada? Var mı burada? Tamam şimdi sen bunu ye. Bana şey ver. Nerede al Nerede al Hah tamam okey. Bunlar, bunlar böyle yavrulatıracağız. Bırak onu. Ya sen nesin? Sana ihtiyacım yok benim. Git. Bana şundan lazım. Hocam. Siz nasıl yumurtlatırız? <laughs> Dur. Bana başka bir plort lazım. Başka bir hayvanın plortu lazım. Hayvan ne ya? Hayvan nedir usta? Hayvan hayvan da demez ya buna. Hocam sen bunu yiyor muydun? Sen bunu yemiyordun. Sen ne yiyordun peki? Ağrı değil. Pek buldum bir tane daha. Yes. Ha, bal. Lan bal. Al lan. Dur dönüşen oldu. Dönüşen oldu. Kim dönüştü? <laughs> bir tane daha değil var bu ve dönüştü. Ben daha elimdeki rik mi attım? Ben daha elimdeki rik değil, mi attım? Ben daha yeni elimdeki rik değil mi, mi attım? Ver bana. yumurtla lan uçma. Ha. Bak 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 bak. Aha. yumurtada, yumurtada. Tamam dur. Dur. Önce bunu al. Gel kız. Ha. Aga bu da şey yemiyor ki tavuk yemiyor ki. <laughs> bu da tavuk yemiyor ki yani. Şimdi nasıl olacak bu iş? Neyse. Ne yapıyorsun kız? Neyse 3 tane pilot da yeter ya. Evde fazlalaştırırım ben onu. Sıkıntı yok. Hocam su pandalının yani pilotunu almaya gerek yok. Bunu atabiliriz bence. Şuradan biraz buzu toplayalım. Usta bir şey söyleyeyim. Fosforla bal inanılmaz güzel görünüyor var ya. Aa bak şurada bir tane var. Şunu alayım da. Şunu alayım da. Aa bak burada da var. Arkadaşlar bunları stoklayacağım. Bunları stoklayacağım. Neden stoklayacağım? Bunları zamanında arayacağız zaten. Zamanı geldiğinde. Bulmuşken alalım. Bulmuşken alalım. Eninde sonunda bize lazım olacak. Aha orada bir tane daha var. Onu da alalım. O pilot mu lan? Plotmuş lan bu neyin plot lan bu fosforun Hey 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 uzak durun uzak durun Allah Burası karıştı çarşı pazar karıştı usta ben kaçıyorum buradan ben buradan kaçarım ben burada durmam aa burada da var lan ver versene lan ha. Aha su 4 tane bulduk yani yeter mi? Şimdilik yeter. Burada bir arıcık var. Ha, ne oldu sana? Aşağıda şeyler var. Silki sentler falan var. <laughs> bir önceki bölümde onlara şey demişim. Brave, deep brain, deep brain. Bak yine yanlış söyledim. Deep brain falan demişim. Oluyor öyle. Öyle şeyler olabiliyor. Mazur görmek lazım. Hala hana var. Hala lan ben mango almaya geldim. Doğru. Mango da yukarıda vardı. Neyse şurada da vardır. Bakayım mı tabi? Olmadı geri döneriz. Burada şey var. Bal var. Evet o baldan da almak lazım. Ee, <laughs> Hmm. Aha mango burada. Mango ya at şunu tamam hadi mangoyu alayım ya ver. Ver tamam ver. Okey mangoyu da aldık. Evimizin yoluna gidelim usta. Güzel ya birçok farklı şey bulduk. Şu şey var ya sonda buldum. Neydi bunun ismi? Moon dev nektar. Bunu böyle geldikçe buraya, ne geldikçe falan alıp saklayacağım. Bunlar önemli. Sihirli meyve bunlar. Her zaman çıkmaz. Her zaman bulunmaz usta. Bir sürü puzzle var ya. Kim bilir ne kadar daha şey ekleyecekler. Bu oyunu büyük bir ihtimal bir sene falan çekebilirim galiba. Yukarıda jelistonlar, jelistonlar bir şeyler var ama yapacak bir şey yok. Şimdi var ya şuradaki çileyi sökmek istiyorum ama sökmeden önce elimizdeki herhangi bir slime'ın başka favorisinde var mı ona bakayım. Tamam başkasının favorisinde yok. Şuradaki çileyi sökebiliriz o yüzden. Hmm, bunu sökemiyoruz. Şöyle yapmam lazım. Evet. Tamam. Şimdi buraya. Bunu ekemiyorum değil mi şunu? Valla ekebilsem keşke ya. Bence ekebilmem lazım ya bunu. Tamam okey. Bunu buraya ektik. Oğlum korktum lan. Kaçtığını sandım. Varsa tavuk tavuk getireyim ben bunları. Hocam tavuklar dışarıda geziyor ya. Tavuklar niye dışarıda geziyor ya? Allah Allah. İçeri geçin. Şimdi şuraya da var ya bir tane depo satın alalım. Şöyle. Şş, yani bunu geliştirebilirim de şu anlık. Şunları saklamak için kullanacağım bunları. Burası lan koyabiliyor muyum? Baya tamam koyamıyorum. Ev <laughs> dedi. Koyamıyormuşum. Ev <laughs> diye bağırıyor. Ev. <laughs> tamam sakin ol. Hayır buraya geçemiyorum. Burayı alayım. 3500 lira. Wow. Bunlara yer satın almayacağım. Çünkü bunlar burada yaşayabiliyorlar. 5 tane falan yaşayabiliyor herhalde. Hayır burada kaçamıyorlar zaten. Bunlar karaya çıkamıyor. Bak bunlar sıkışık oldu şu anda. 2 tanesini alayım da 2 tanesini üç tarafta bir tane daha vardı. Oraya bakayım. Gel tamam gel. Şurada mıydı? Neredeydi lan o? Bir tane daha su vardı ya eminim. Ha şurada. Bunlar burada. Aslında gidip fire slime'ı da alabilirim. Fire slime'ı da şuraya bir yere yerleştirebilirim. Şuraya da bir havuç falan ekerim. Güzel olabilir. Bakalım. Tavuk gel lan buraya. Direkt lan. Bunlar burada üretiliyor mu yoksa benim yerden mi kaçıyorlar pek anlamadım. Ve şuradan bir yere bir yol gidiyor. Nereye gidiyor lan bu yol? Ay bak. Bak yine uçma uçtum. Gidiyorduk yine. Yine bir korku. Alttan bir korku sezdim. Hocam burası tamamen olması için olan bir yer mi? Öyleyse gerçekten çok sinirim bozulur. Galiba sadece olması için olan bir yer. Ya sanki şuradan bak bir yol var gibi. Yok gibi de aynı zamanda. Yol var mı yok mu? Ya şunlar sanki çok açılabilir var durmuyor mu? Şuradaki. Bak şu kapı gibi olan şeyler. Sanki onun arkasından her an bir şey çıkacak gibi duruyor. Ama hiçbir şey çıkmıyor. Sallangoz gibi bir şey. Tamam onlar orada şey yapsınlar. Üresinler çoğalsınlar usta. Bunlar da şuraya atalım direkt dilimlerimizi. 5 tane direkt oldu. Çok güzel. Şimdi aşağı inelim şu yeni aldığımız alet ne işe yarıyor ona bir bakalım. Şunu da şuraya atayım. Kardeşim bana bak şuradan. Hayır bu değil. Bu muydu? Ha şu. Usta bu. Ay buzi lazım. Hunter plotlardı. Tamam ben gidiyorum. Buzu ve Hunter ee, plot toplayıp geleceğim. Hunter um var zaten. Üretiyorum Hunter plotta. Ya aslında mesela sebze yiyenleri bir yere, sonra canlı yiyenleri bir yere, meyve yiyenleri bir yere koymak lazım. 3 tane yer var ya sonuçta. O şekilde de olabilir aslında. Güzel de olur mu? Aa, olabilir. Ne olmaz? Bakarız. Ya bir şey söyleyeceğim. Home portal yapabiliyor muyum ben? Şu an home portalını yapabilecek gereksinimliklere sahip miyim ben? Onu bana bir söylesene onu. Öyleyse onu ben yerleştireyim oraya bir yere de. Tatlı tatlı takılayım. Of home portalı yap USA. Tamam. Bak Buna da, bunlara buzu gerekiyor. Buna pink gerekiyor. Pink blordum. Aa pink blordum yok lan. Ben hala oyunun başında olan şeyi yapmadım. Neyse bunu da gittiğim yere koyacağız. Oradan eğer koyabiliyorsam ışınlanacağım. Artık sürekli bu yolu koşup durmayacağım için çok mutluyum ya gerçekten. Sürekli buralara koşuyorum abi ben. Teknolojinin teknolojinin şeylerinden faydalanmak lazım. Neylerinden, neylerinden olduğunu bilmiyorum. Faydalarından faydalanmak lazım. Çok garip bir cümle oldu bu da. Yani bir şeylerinden faydalanmak gerekiyor teknolojinin de sonunda. Bunu şurada ortalarda bir yerde şurada buzları toplamaya başlayayım ben hemen. Buz ve bal toplayayım biraz da. Bal da gerekecek çünkü. O güzel. Buzu de var ya burada o kadar çok var ki Aa bak burada şey var lan. Aa bal bal portu gerekiyormuş buraya. Ben bal portu getireyim. Şimdi gideceğim yerde bal portu bulurum herhalde. Bulmazsam da ararız ya. Var mıdır hocam burada buzuz? Şurada var. O ne lan? Oğlum. Cık. Aklımı alıyor ya. Gizlenmiş bir de şerefsize bak. Usta ben korkmaya çok müsait bir insanım bak onu söyleyeyim. Ben bir anda bir kız çığlığı patlatabilirim yani. O kapasitem var benim. Aha şurada bal var. O ballardan da toplayalım biraz. Biz ne almaya gelmiştik ya. Ben sürekli amacımı yok geliyorum. Şuradan bir tane de bal portal alalım. Biz niye almaya geldik ya? Ha biz buzu almaya geldik. Okey tamam. Yani şu şey toplamıyorum yani şu anda. İyi iyi. Aha nektar. Hmm, nektar da için nereden vazgeçilir? Ee, Deep Brine'den vazgeçtim nektar için. Ya da vazgeçmişsem mi ki? Yok ya vazgeçmeyeceğim. Bunlar toplarız. Bunlar da yetişiyor. Onlar da yetişiyor. Deep Brine daha önemli. Gibi. <laughs> Umarım. Bak hocam. Burası gayet iyi bir mekan. Ama biraz daha aşağı bırakayım bunu. Bak aha şurası. Şurası benim mekanım bundan sonra. Aa bak şuraya şuralara bir yerlere koyabiliyormuşum. Dur yukarıya koyabiliyor mu? Bak buralarda da buzi var. Yukarıya koyulabiliyor mu ya? Yukarı Aa şuraya koyulabiliyor bak. Bundan sonra benim mekanım orası. Pembenin karşısında benim artık ev portalım var usta. Bunu deneyeceğiz birazdan. da biraz daha buzi bulayım. Şurada buzu vardı aynen. Şurada da var. Alalım onları. Biraz aray, arayıp arayıp. Yine kötü kötü oluyor birileri. Sesler değişti. Bana gelmeyin ha. Şu karşıya geçeceğim. Hocam bir saniye. Oğlum bir git. Allah Allah. Sıkıntılı mısınız ya? Salın beni. Bence yeterince buzu aldım ya. Ben gidiyorum usta. Aa o baştaki şeye dönmem lazım. Evet ya. O baştaki yere dönüp şeyi yapmam lazım. Puzzle yapmam lazım. Ama neyse şunu bir deneyeyim. Eve ışınladın da ben direkt. Nereye ışınladın? Yok ışınlandığım yere mi eve mi? Of evime direkt ışınladı usta beni. Ama geri demiyorum öyle bir sıkıntı var. Şunları atıp öyle gideceğim ya. Şimdi orada birkaç tane alamadığım şey vardı. Şunları atıyorum usta hepsini şuraya. Bakın şimdi yapıyorum. Hazır mıyız? Ben bunu istiyordum ya evet. Abi jeliston. Abi yok. İnanılmazsın oyun. İnanılmazsın. Oyun inanılmazsın. Aa bak yeni bir şey gelmiş. Ne geldi lan? Ne vereceğim bana? Ne vereceğim usta? Portable water trap. Tap. Bunu lan. Ha şey bu. Su alacağım bir yer yok diyelim. Bunu kuruyorsun ve oradan bir anda su çıkarıyor falan. Vesaire. Beş şeyler. Öyle bir şey işte. Şurada jelistonlar vardı diye hatırlıyorum. Yani hatırlamıyor oluyorum. Oluyorum. Oluyorum lütfen. Bir tane de evden şeyin oraya koyabiliyoruz mu acaba? Mesela o karşılığında gitmek istediğim yere. Hani biz oradan ışınlandık ya. Tekrar oraya koyup mesela o koyduğum yere ışınlanabiliyor mu? Aman ne karı karışık bir cümle oldu be. Usta aç bakalım burayı. Lan. Hayır. Ya sen inanılmazsın. Neyse dur. Dur burada bekle. Yiyecek bir şey verin bana. Şaka mısın ya? Şaka mısın oğlum sen? Sen şaka mısın oğlum? Hah ver şunu. Abi inanılmaz ya. Adam yumurtladı ya. Yumurta mı yedi ya? Kolay gelsin. Sen bana saldırmıyorsun değil mi? Tamam saldırmıyorsan kalabilirsin. Lan nereye çıktı burası? Ben buraya açmışım. Aha diamond var lan. Ver. Oha diamond bulduk. Ha, <laughs> evet. Bak bu çok iyi oldu. Kısa yol açtım kendime. Kendime kısa yol açtım. Mükemmel oldu. Mükemmel. Buna sadece mükemmel oldu denir abi. Başka hiçbir şey denmez. İstemeyerek yaptım ya bir de bunu. Bilinçsiz bir şekilde. Şuradan gelmişken aslında biraz da silik mı ki ya? Neyse. Sonra kazarız. Ben eve gidiyorum. Bu şu çok iyi oldu ya. Bu, bu, bu var ya mükemmel oldu yani. Bunlardan kaç tane yapabiliyoruz acaba? Sınırı var mı ki? Ne gerekiyordu lan bir de bana? Bir şey daha gerekiyordu. <laughs> ne gerekiyordu hatırlamıyorum şu anda. Neyse. Hep bir şey gerekiyor zaten. Hep bir şey gerekiyor. Şu oyunda bir rahat edemiyoruz. Bir keyif süremiyoruz yani. Hocam seni yapabiliyor muyum artık? Ver. Ver aslan ver. Usta şimdi bana bir tane de yiyecek lazım ama böyle kompleks bir şey. Ya, buldum. Buldum. Olacak mı acaba? Dur bakayım. Buldum usta buldum. Ulan var ya. Biliyordum bunların bir işe yarayacağını. Oh mangalar olmuş. Çok güzel. Tavuklar da oldu mu? Tavuklar olur mu? Tavuk olmaz usta. Tavuk yetişir. Gidiyorsun be. Aa, <laughs> Hocam içeride bir tane horoz kaldı. Neyse böyle idare edeceğim artık. Kral. Buradan bir tane daha horoz falan çıkarsa onlara takılırsın artık. Ne diyeyim yani. Al. Gençler. Alın kız. Mangolarımız da olmuş. Abi durduk yere tavuk spam olmasın bak. Beni sinirlendirmeyin. Hmm. Okey siz bunlar normal yiyin. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel gel. Siz kaçıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama sinirlendiriyorsunuz artık beni. Ee, bunu alacağım. Bundan bir tane alıyorum. Alıyorum. Allah ayrım. Usta bunu nereye istiyorum biliyor musun? Bunu buraya istiyorum ya. Evimin önüne istiyorum bunu. Evet. Koy bunu. Burada bundan koy. Ve şimdi uyuyup uyanmam lazım. Olacak mı? Acaba olacak mı? Abi evet. Yes be. Abi evet ya. işte bu ya. Arkadaşlar evime folyotunu getirdim. Yakın kaykim olur kendisi. <laughs> Ee, çok iyi anlaşırız. Eğer bir söylemek istediğiniz falan varsa bana yorumlarda iletebilirsiniz. Ben kendisiyle konuşurum. Fruitor slime'i evime getirdim. Başlık bu ya net. Dur lan biraz gece olsun. Gece daha güzel poz çıkıyor. Night'a kadar uyuyor. Bu gece değil ki bu sabah hala. 6 saat uyuyor aynen. 12 olsun. Evet abi Fruitor slime'i eve getirdik. Dediğim gibi. Ben bunu yapmak istiyordum işte ya. Evet usta. <laughs> Buraları Hepsinin getireceğim koyacağım bunları. Videom bu kadardı. Eğer kanalıma destek olmak istiyorsanız ve beğeniyorsanız, güzel keyifli vakit geçirdiyseniz abone olabilir, beğenebilirsiniz. Yorumlarda fikirleriniz varsa yazabilirsiniz. Artık dediğim gibi 2-3 tane video gelecek günde. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Really it. Bay bay. I don't give a damn if you say you disapprove I'm gonna make my move I'm gonna make